Şimdi önce şu soruyla başlayayım. Neden sorusunu sorayım. HDP sözlü savunma yapmayacağını söyledi. Dilekçede ya partinin işte seçim çalışmaları var, yoğunuz diyorlar ama HDP'yi gözden mi çıkardılar acaba Yeşil Sol Parti ile seçime gidecekleri için?
Fareler gemiyi terk ediyor. İbrahim, fareler gemiyi terk ediyor çünkü <coughs> pardon. Halkların demokrasi, yani bakın ne kadar güzel değil mi? Halkların demokrasi diye PKK elebaşının ürettiği kavramlar üzerinden 2012'de bir parti kurdular. Selahattin Demirtaş da bu Öcalan'ın 20 yıllık hayali, projesi dedi, değil mi?
Evet.
Şimdi fareler, terörist yardakçısı fareler HDP gemisini terk ediyorlar. Yeşile boyayarak ve sol kelimelerini kullanarak bu sefer de yeşili kirletecekler. Sol kavramını, sol kelimesini, yani insanların sol kelimesinden nefret etmelerini sağlayacaklar. Nasıl bölücülük yaparak demokrasi kelimesinden hepimizi nefret ettirdilerse bu sefer sol kelimesinden nefret ettirecekler. Çünkü Yeşil Sol Parti çatısı altında girecekler. Dolayısıyla o farelerin gemiyi terk etmeleri gerekiyor zaten. Yani partiyi kurarken İbrahim, bu partiyi kurarken Öcalan'ın talimatıyla Halkların Demokratik Konseyi Kurulu diye bir şey, DTK diye bir yapı oluşturmuşlardı. Yine HDK, Halkların Demokratik Konseyi diye böyle bir konseyleri var bunların, kurulları var. Ve bunlar toplanıp toplanıp parti kurma kararları, siyasi kararlar alıyorlar. Bunlar PKK elebaşının talimatıyla, avukatlarına verdiği talimatlarla kurulan. Bu YSP, yani Yeşil Sol Parti de aslında kökeni 2012'de HDP ile kurulan partilerden bir tanesi. Birkaç tane daha var böyle. Yani buna da kapatma davası açsalar diğer partilere hazır. Yani hiç problemleri yok. Bunlar hani gemiden gemiye koşan, batarken gemiden gemiye koşan fareler gibi şimdi oraya üşüşüyorlar. Nasıl olsa HDP artık kullanışlı olmaktan çıktı. Artık kulaklara da şey gelmeye başladı. Yani şimdi insan, yani şöyle bir siyasi hareket olabilir mi İbrahim?
Sayın Şener, peki burada yani sürekli bunların B planı, C planı olarak partileri hazırda tutması aslında yürüdükleri yolunda gayrimeşru olduğunu bildikleri anlamına da gelmez mi?
O zaten onlar terör örgütünün yardakçısı. Yani teröristlerden başka türlü bekleyemezsin. Terörist doğası gereği oradan ateş eder, buradan ateş eder. Oradan nizami bir savaşı yoktur. Gayri nizami savaşır. Siyasi alanda da böyle. Ayıp bizim İbrahim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin, Bakın gözümüzün önünde HDP, yani PKK'nın siyasi kolu diyor ki siz bu partiyi kapatsanız da artık bizim için bir önemi kalmadı. Zaten milletvekili listelerimizde YSP'den giriyor. Siz ne haliniz varsa görün. Biz eylemlerimize, bak eylemlerimize, yani terörist yardakçısı olarak eylemlerimize YSP çatısı altında devam edeceğiz. Nitekim bugün mesela sosyal medyada var, görmüşsünüzdür. Bir milletvekili adayının PKK kamplarında teröristlerle çekilmiş fotoğrafı var. Yani ne bekliyoruz ki biz bunlardan? Meselemiz şu: benim Yargıtay'ım, benim anayasa mahkemem, benim devletim kardeşim. Hani Cumhurbaşkanı diyor ya, devlet yönetiyoruz. Vallahi ben ona pek inanamıyorum yani. Tamam, devleti idare ediyoruz. Süleyman Demirel'in dediği gibi. Amerika Birleşik Devletleri'nde böyle bir şey yapabilir misiniz? Amerika Birleşik Devletleri'nde IŞİD'in herhangi bir siyasi faaliyeti, sivil toplum faaliyetine izin verirler mi? Kapatsalar dahi siz başka bir isimle kurup devam edebilir misiniz? Hani o Amerika'dan, Avrupa'da, gidin Fransa'da yapın bakalım. IŞİD'in bir koluyla orada bir dernek kursun. Siz onu, orası onu kapatsın, terörle mücadele bassın. Sonra gitsinler bir başka isimle devam etsinler bakalım. Böyle bir şey mümkün olur mu? Burada oluyor. Bu acziyet bize ait. Ben Yargıtay Başsavcısı olacağım. Ben ya da savcılıkta görevli kişiler olacağım. Gözümüzün önünde oynadığı tiyatroyu bozarım. Bu Yeşil Sol Parti'ye kapatma davasını anında açarım. Anında açarım. Neden biliyor musun? Çünkü bunlar bölücü. Orada HDP ile beraber seçim bildirgesini açıklarken ne dediler? Öcalan için özgürlüğünden bahsettiler falan filan. Yine aynı propaganda. Irak ve Suriye'de operasyon yapılmayacak. Bak bak laflara.
Evet, askerleri çekeceksiniz.
Geri çekilecek. Mesela geri çekilecekmiş askerler.
Evet.
Kim istiyor bunu? PKK'lı elebaşları istiyor. Niye? İnlerinde bile rahat edemiyorlar. 37 bin tane elemanları öldürüldü PKK'nın. Sınır ötesi operasyonlarda 100'den fazla üst düzey yöneticisi öldürüldü. Sarı torbalara girdi. Şimdi diyorlar ki biz diyor rahat edemiyoruz. Bize bu operasyonları durdurun. Feryat Figan bundan birkaç ay önceki videoları bunlarla doluydu.
Doğru.
Bunu sağlayabilecek kim var ellerinde? HDP'nin siyasi baskısı. Kime? İbrahim Kılıçdaroğlu'na ve CHP'lere. O yüzden bu ittifak onlar için çok önemli.
Tam orada aslında şu soruyu soracaktım.